Gülüşlerim, heveslerim, sevmelerim hep yarım kaldı. En güzel düşlerim. Bilmem kaçıncı mutluluk yeminlerim. Bir daha ağlamayacağım deyip de hıçkırığa boğuluşum. Susmaz içim, kanar durur. Yarım kaldı ya. Boynum bükük, kayboldu gurur. El alem ne der? El alem güler. Sen suçlusun deyip yüzüme vurur. Yarım kaldı gülüşüm. Yarım kaldı işte. Ne zaman tamamlayacağım desem hep dallarım kırılır. Ne zaman bir işe girişsem birileri kurcalar. Olmaz, olmaz işte. Ya bende bir şey var ya da mayası eksik gülüşümün. Bir kere tamamlansın hevesim. Söz, çıtım çıkmaz. Susarım ben. Güldüğümü bile belli etmem. Yeter ki tamamlansın aşk dediğimiz üçgen. Olmaz mı? Hayat, bir kere de bana gelsen, bir kere de bana gülsen olmaz mı? Hayat, bir kere bana gelsen, bir kere de bana, bana gülsen olmaz mı?